Fırın poşetinde bütün tavuk tarifi. 5 adet patates, 1 adet kuru soğan, 3 adet karanfil, 4 diş sarımsak, pul biber, kişniş, biberiye, karabiber, tuz. 1 adet bütün tavuk, 1 tatlı kaşığı un, taze ya da kuru kekik. Bütün soğanın üzerine karanfilleri batırın. Karanfilli soğanı tavuğun içerisine yerleştirin. Bu tavuğunuzun lezzetini arttıracak. Tavuğu pişerken dağılmaması için ısıya dayanıklı bir iple bağlayın. Unun içerisine baharatlar, tuz ve kekiği ekleyin. Tavuğu fırın poşetine koyun ve tüm baharatın tavuğa bulaşmasını sağlayın. Patatesler ve sarımsakları da fırın poşetinin içine koyun. Fırın poşetinin ağzını bağlayın ve 190 dereceye ayarlanmış fırında 1 saat pişirin. Pişme süresi tavuğun ağırlığı ve köy tavuğu olmasına göre değişecektir. Afiyet olsun. Yeni tarifler için kanalımıza abone olmayı unutmayın.